Evet, şimdi gül modelimiz var. Yapımı biraz karışık gibi gözükse de aslında hepimizin küçükken yaptığımız gemi, kağıttan gemi gibi başlayan bir model. Dört ucu şu şekilde birleştiriyorum. Burada boşluklar kalabilir. Çok önemli değil. Peçeteniz düzgün olmayabilir. Önemli olan bir kare görüntüsü verebilmek. Daha sonra tekrar bunları içe katlıyorum. Yine bir kare elde ettim. Bunları bırakmadan ters çeviriyorum. Tekrar içeriye kare oluşturuyorum. Bu aşamadan sonra bırakmıyorsunuz. Ortadan bakın her köşenin altında şöyle bir kulak var. Şunu da şöyle çektiğinizde gül modelimiz hazır.